Ömer radıyallahu anh halifeliği döneminde Humus şehrine bir vali tayin edecek. Düşünüyor, kim bu işe daha liyakatli, ehliyetli kim var? Said bin Amir aklına geliyor. Said bin Amir sahabeden. Çağırıyor Said bin Amir'i. Said bin Amir'e diyor ki, ey Said, Humus'a vali lazım. Sen de bu işe ehilsin. Seni Humus'a vali olarak tayin etmek istiyorum. Said bin Amir diyor ki Hazreti Ömer'e, ey müminlerin emiri, bana makam mevki teklif etme. Ben Rabbimle baş başa kalıp Rabbimle hemhal olmak istiyorum. Takva sahibi bir insan olmak istiyorum. Öyle yaşamak istiyorum. Bana makam teklif etme diyor. Hazreti Ömer diyor ki, ey Amir, bu işe en liyakatli olan sensin. Ehil sensin, bu işi yaparsın. Onun için ben seni bu işe görevlendiriyorum. Bu sefer Said bin Amir diyor ki, pekala. Görevi veriyor, tabiri caizse mazbatasını alıp gidip görevine başlıyor Said bin Amir radıyallahu anh. Görevine başladıktan sonra aradan biraz zaman geçiyor. Artık ne kadar zaman geçti bilemiyoruz. Bir sene mi, iki sene mi? Humus'tan insanlar geliyorlar. Umre'ye mi, hacca mı, artık neye geliyorlarsa Medine'de Hazreti Ömer'e uğruyorlar. Medine'ye geliyorlar. Hazreti Ömer onları çağırıyor. Onlara diyor ki, memleketinizdeki en fakir insanların isimlerini yazın, listeyi bana getirin. Beytülmal'den insanların ihtiyaçlarını dağıtacak fakire fukaraya, tabiri caizse günümüzdeki devletin insanlara ikramiye verdiği gibi Hazreti Ömer de insanlara devletin hazinesinden ikramda bulunacak. Liste istiyor. İnsanlar, Humus'tan gelen insanlar listeyi yapıp Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e getirip takdim ediyorlar. Hazreti Ömer listeyi alınca listeye bir bakıyor, ağlamaya başlıyor. Diyorlar ki, ya Ömer niye ağlıyorsun? Ne oldu diyorlar. Hayırdır? Bir yanlışlık mı var? Hazreti Ömer diyor ki, evet, bir yanlışlık var burada. Hayırdır, nedir yanlışlık? Listenin ilk başına valinin ismini yazmışsınız diyor. Bu yanlış değil mi? Neden listenin ilk başına valinin ismini yazdınız? Hani fakir fukaraya ihtiyaçları dağıtılacak. Adamlar diyorlar ki yanlışlık yoktur ya Ömer. Valinin evinde kışın yakacağı odun yoktur.
Hazreti Ömer şaşırıyor. Ve diyorlar ki, ya Ömer, biz ne zaman valinin yanına gitsek Allah'tan öyle korkuyor ki hep dilinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi şerifi var. Rüşvet alan da veren de melundur ve cehennemliktir. Hep bu hadisi söyleyip duruyor. Devlet memuruna hediye vermenin de rüşvet olduğunu bildiği için kimseden bir hediye de kabul etmiyor. Evet, Said bin Amir takva sahibi bir insan. Yani Hazreti Ömer onu durup dururken o göreve tevdi etmedi herhalde. Günümüzde insanlar bir makam, bir mevki sahibi olabilmek için tabiri caizse halkın diliyle elli tane takla atıyorlar. Rüşvet veriyorlar. Efendim, yapmadıkları, yalamadıkları kalmıyor. Said bin Amir bu şekilde görevini devam ettirirken Hazreti Ömer radıyallahu anh merak ediyor. Nasıl böyle bir şey olur? Kalkıyor, doğru Humus'a gidiyor. Humus'a gidip halkı topluyor. Millete soruyor. Valinizden memnun musunuz? Halk geliyor, diyorlar ki ya Ömer, valimizden memuruz, memnunuz. Fakat bazı şikayetlerimiz var. Nedir şikayetiniz diyor Hazreti Ömer. Diyorlar ki ey Ömer, vali geceleri kimseyi kabul etmiyor. Yanına geceleri gidemiyoruz. İkincisi diyorlar, sabahleyin makamına geç geliyor. Üçüncüsü de haftada bir gün gelmiyor. Dördüncüsü de arada bir bayılıyor vali. Hazreti Ömer şaşırıyor tabii. İyice merak içerisinde kalıyor. Kalkıp Said bin Amir'in yani valinin yanına gidiyor. Çağırıyor valiyi. Vali içeriye alıyor. Valiyle oturup konuşuyorlar. Hazreti Ömer diyor ki, ey Said, halkın senden şikayeti var. Neden şikayetçiler? Niye şikayet ediyorlar senden? Bunların cevabını bana ver diyor ve soruyor, diyor ki geceleri insanları kabul etmiyormuşsun evine. Said bin Amir diyor ki doğrudur ya Ömer. Ben gündüzleri vazifemle uğraşıyorum. Halkın ihtiyaçlarıyla uğraşıyorum.
Geceleri de Rabbimle baş başa kalıyorum, itaat ediyorum, ibadet ediyorum. Gündüzleri halk ile beraberim, geceleri de hak ile beraberim diyor. Peki diyor, sabahları işine niye geç gidiyorsun? Geç kalıyormuşsun işine. Diyor ki doğrudur ya Ömer. Herkes güzel kızlarla evlendi. Bekar kızlarla evlendi. Herkes sağlam insanlarla evlendi. Ben ise engelli bir kadınla evlendim. Sabahleyin işime gitmeden önce eşimin ihtiyaçlarını görüyorum. Onun ihtiyaçlarını hazırlıyorum derken geç kalıyorum diyor. Peki diyor, haftada bir gün işine gitmiyor musun? Doğrudur ya Ömer diyor. Benim bir tane elbisem var. Haftada bir gün onu yıkıyorum, kurumasını bekliyorum. Bundan dolayı da o gün işime gidemiyorum ya Ömer diyor. Hazreti Ömer tabii iyice hüzünleniyor. E peki diyor, ara, arada bir bayılıyor musun? Nedir bunun sebebi? Amir diyor ki ey Ömer, ben müşriktim. Müslüman olmadan önce Hubeyb bin Adi'yi müşrikler yakaladı, getirdiler. İdam edecekler. Biliyorsunuz Hubeyb müşrikler tarafından yakalanmıştı. Onu idam edeceklerdi. Hubeyb onlardan müsaade istedi. Dedi ki bana bir müsaade edin. İki rekat namaz kılayım. İki rekat namaz kıldı. Namazını uzatmadı. Kendi kendine diyor ki namazımı uzatsaydım diyeceklerdi ki Hubeyb korktu da namazı uzattı demesinler diye namazı kısa kestim. Said bin Amir anlatmaya devam ediyor. Diyor ki Hubeyb namazını kıldı, ellerini açtı. Ya Rabbi dedi, ben senin Resulünü gelirken göremedim. Onunla vedalaşamadım. Allah'a ısmarladık diyemedim. Ya Rabbi benim selamımı Resulüne gönder dedi. Duasında. Ondan sonra Hubeyb'i aldılar, şehit ettiler. Onun şehit olduğunu gözlerimle gördüm, ona şahit oldum ve şimdi de o olayı hatırladıkça bayılıyorum ya Ömer dedi. Evet, Hubeyb Allah Resulüne selamını göndermişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da mecliste, mescidinde otururken ashabıyla birlikte sohbet ederken birden ve aleykesselam ya Hubeyb dedi.
Dediler ki ya Resulallah hayırdır, ne oldu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki kardeşiniz Hubeyb'i şehit ettiler. Hubeyb'i şehit ettiler. Evet kıymetli dostlar, Hazreti Ömer radıyallahu anh Said bin Amir'e sarılıyor ve beraber ağlıyorlar. İşte dava adamlığı bu. İşte liyakatli insan bu. İşte takva sahibi insan bu. Görevinde hakikaten Allah'ın rızasını gözeterek görev yapan insan işte bu.